Bugünkü masamızda oldukça tanıdık bir ismin Sinbo'nun halka arz başvuru dokümanları var.
Evet, hepimizin evinden bir şekilde geçmiş bir marka.
Kesinlikle. Bu tür belgeler için genelde şirketin niyet mektubu derler ama bence daha fazlası, bir nevi finansal röntgen filmi gibi.
Çok iyi bir benzetme.
Şirketin içini, damarlarını, hatta neredelerde bir ağrısı olduğunu bile gösteriyor.
Ve bu röntgen filmi bize şirketin bir sonraki hamlesinin ne olacağını söylüyor. Bizim görevimiz de bu filmi doğru okumak. Yatırımcıya ne vaat ediyorlar? Uçuşa geçecek bir roket mi yoksa?
Yoksa fırtınalı bir denize çıkmadan önce gövdesi güçlendirilen bir gemi mi?
İşte tam olarak bu.
İşte biz de bu sorunun peşindeyiz. Bu incelemede şirketin kendi yayımladığı izahname ve resmi belgeleri temel alarak bu halka arzın arkasındaki stratejiyi deşifre etmeye çalışacağız. Yani bu bir büyüme hikayesi mi yoksa bir finansal yeniden yapılanma operasyonu mu?
Bence kilit soru bu. Hemen başta her zamanki uyarımızı yapalım. Burada konuştuklarımız şirketin resmi belgelerinden bir analizdir ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu çok önemli.
Amacımız size ne yapmanız gerektiğini söylemek değil, nelere nasıl bakabileceğiniz konusunda bir perspektif sunmak. Kendi araştırmanızı yapmanız her zaman esastır. Ve bu tarz analizlerin devamını isterseniz bizi takip etmeyi de unutmayın.
Peki, o zaman başlayalım.
Başlayalım. Bu kadar bilinen bir marka olmasına rağmen Sinbo kimdir ve tam olarak nasıl bir pazarda mücadele ediyor?
Sinbo, Türkiye'de küçük ev aletleri denince akla gelen ilk markalardan biri. Neredeyse her evde bir ürünle rastlamak mümkün.
Doğru.
Ütü, tost makinesi, kahve makinesi gibi ürünlerle pazarın tam kalbinde yer alıyor. Sektörün kendisi ise oldukça hassas bir yapıda.
Nasıl yani?
Doğrudan tüketicinin harcama gücüne ve güvenine bağlı. Yani ekonomi yavaşladığında veya insanlar gelecekten endişe ettiğinde ilk ertelenen alımlar genelde bunlar oluyor.
Eski tost makinesi bir süre daha idare eder durumu.
<laughs> Aynen öyle. Yani bir nevi ekonominin kanarya kuşu gibi. Madendeki hava bozulduğunda ilk o etkileniyor.
Anladım.
Ama bu hassasiyetin bir de diğer yüzü var. Bu ürünler artık lüks değil, modern hayatın birer ihtiyacı. Bozulanın yerine yenisi alınıyor, yeni bir ev kurulduğunda mutlaka bu listeye giriyor.
Tabii.
Dolayısıyla Sinbo gibi marka bilinirliği yüksek ve dağıtım ağı geniş bir şirket için bu pazarda her zaman bir potansiyel var. Marka gücü, tüketicinin o erteleme kararını sizin lehinize bozmasını sağlayabilir.
Peki madem bu kadar köklü ve pazarda yerleşik bir oyuncu, neden şimdi? Yani ekonomik belirsizliklerin arttığı, faizlerin yüksek olduğu bir dönemde halka açılma kararının arkasında ne yatıyor olabilir? Yönetim kurulu kararının satır araları bize ne söylüyor? İşte bu her halka arz analizinin kilit sorusu. Neden şimdi?
Belgelere baktığımızda bunun basit bir kaynak yaratma operasyonundan daha derin olduğunu görüyoruz. Amaç sadece hisse satmak değil. Nedir o zaman? Üç temel hedef öne çıkıyor. Sermaye yapısını güçlendirmek, finansman kaynaklarını çeşitlendirmek ve en önemlisi kurumsallaşma. Bu sonuncusu özellikle kritik. Yani artık patron şirketi olmak istemiyoruz, daha şeffaf, öngörülebilir ve uluslararası standartlara uygun bir yapıya geçiyoruz mesajı veriyorlar. Bu bir nevi şirketin reşit olma beyanı gibi.
Kesinlikle. Bu süreçte seçtikleri yol arkadaşı da Tera Yatırım Menkul Değerler olmuş. Aracı kurum seçimi de sürecin sağlığı açısından önemli bir detaydır.
Tabii orkestra şefi gibi bir rol var.
Aynen. Ama tabii asıl mesele bu orkestranın hangi müziği çalacağı. Yani yatırımcıdan toplanacak bu parayla ne yapılacak? Çünkü paranın adresi şirketin gelecekteki rotasını da çizer.
Ve izahnamede bu adres oldukça net bir şekilde tarif edilmiş. Genelde şirketler faaliyetlerimizde kullanacağız gibi yuvarlak ifadeler kullanmayı sever.
Evet, o çok genel bir ifade oluyor.
Sinbo ise parayı harcayacağı üç ana başlığı net bir şekilde sıralamış. Bu şeffaflık başlı başına olumlu bir sinyal bence. İlk başlık ne diyor?
İşletme sermayesinin güçlendirilmesi. Kulağa biraz teknik ve sıkıcı gelebilir ama aslında şirketin can damarıdır bu.
Biraz açalım mı bunu?
En basit haliyle bu para şirketin günlük operasyonlarının daha rahat dönmesini sağlayacak. Raflara koyacağı ürünleri daha kolay finanse edecek, tedarikçisine ödemesini zamanında yapacak, ham maddesi bitmeden yenisini alabilecek.
Anladım. Yani bu daha hızlı gitmek için arabaya yeni bir motor takmak değil de mevcut motorun yağını, suyunu tamamlayıp yolda kalma riskini ortadan kaldırmak gibi bir şey.
Değil. Harika bir özet.
Heyecan verici bir büyüme hamlesi gibi durmuyor ilk bakışta. Daha çok bir savunma ve sağlamlaştırma adımı.
Tam olarak bu. Ve sağlam bir işletme sermayesi olmadan atacağınız her büyüme adımı altı boş bir hamle olur. Önce temeli güçlendiriyorlar. Ama şimdi geliyoruz bence bu halka arzın asıl karakterini ortaya koyan ikinci başlığa.
Neymiş o?
Finansal borçların azaltılması.
İşte burası ilginç. Çünkü yatırımcılar bir halka arza genellikle bir büyüme hikayesine ortak olmak için katılır. Şirketin biz yeni fabrika açmak yerine önce banka borçlarımızı ödeyeceğiz demesi.
Evet.
Bir anlamda ufkumuzda şu an için devrimsel bir büyüme hamlesi yok demekle eşdeğer değil mi? Bu bazı yatırımcıları hayal kırıklığına uğratabilir.
Bu çok meşru bir soru ve yatırımcının aklına ilk gelecek şüphe de bu.
Tabii.
Ancak madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu sadece bir önlem değil.
Aynı zamanda yönetimin Türkiye ekonomisinin yakın geleceğine dair bir öngörüsü olarak da okunabilir.
O nasıl oluyor?
Eğer yüksek faiz ortamının bir süre daha devam edeceğini ve tüketici harcamalarının yavaşlayacağını öngörüyorlarsa, gemiyi fırtınaya hazırlamak yeni maceralara atılmaktan çok daha akılcıdır. Yani bu halka arz aslında bize Sinbo'nun gözünden bir makroekonomik tahmin sunuyor.
Bu çok daha derin bir bakış açısı. Yani diyorlar ki karımızı faize yedireceğimize borç yükünü atıp karlılığımızı organik olarak arttıralım.
Aynen.
Fırtına dindiğinde koşacak gücümüz olsun. Bu şirketin karını eriten görünmez bir maliyeti ortadan kaldırmak demek.
Kesinlikle.
Aynı zamanda bilançoyu da derisk ediyor. Daha az borçlu bir şirket olası bir krizde çok daha dayanıklı olur.
Kesinlikle. Sırtınızdaki yükü attığınızda daha uzağa görebilirsiniz. Borç ödemek, gelecekteki yatırımlar için hem finansal hem de zihinsel bir alan açar.
Bu da bizi üçüncü başlığa getiriyor sanırım.
Yatırım ve kapasite. İzahnamede şu parayla şuraya yeni bir fabrika kuracağız gibi somut bir vaat yok. Daha çok operasyonel verimliliği ve rekabet gücünü arttıracak adımlardan bahsediliyor.
Yani bu ilk iki maddenin doğal bir sonucu gibi. Borçları ödedikten ve günlük operasyonları rahatlattıktan sonra kalan enerjiyle yapılacak bir ev temizliği gibi mi? Operasyonel verimlilik ne anlama gelebilir Sinbo gibi bir şirket için?
İkisi de olabilir. Örneğin üretim süreçlerinde otomasyona gitmek, birim maliyetleri düşürerek bu kadar rekabetçi bir pazarda onlara fiyat avantajı sağlayabilir.
Burada kilit nokta şu. Şirket bu yatırımları yeni borç alarak değil, borçlarını kapattıktan sonra yaratacağı kendi kaynaklarıyla yapmayı planlıyor. Anladım. Yani bu, borçla büyüme modelinden öz kaynakla ve karlılıkla sağlıklı büyüme modeline geçişin bir ilanı.
Mükemmel ifade ettin.
O halde tüm bu fon kullanım planını birleştirdiğimizde karşımıza çıkan resim netleşiyor. Bu, hadi piyasadan para toplayalım da bir şeyler yaparız diyen fırsatçı bir halka arz değil.
Değil, kesinlikle değil.
Aksine son derece bilinçli, önce evi toplayalım, bilançoyu temizleyelim, sonra yeni bir sayfa açalım diyen temkinli ve yapısal bir güçlenme planı.
Aynen öyle. Agresif ve belki de riskli büyüme vaatleri yerine şirketin uzun vadeli sağlığına odaklanan olgun bir yaklaşım bu.
Peki, bu resmi biraz daha genişletelim. Her yatırım kararında olduğu gibi burada da bir terazi var. Bir kefede fırsatlar ve olumlu yönler, diğerinde ise riskler ve soru işaretleri.
Tabii ki.
O zaman terazinin olumlu kefesine ilk neyi koyarız? Sanırım en bariz olanı markanın kendisi.
Kesinlikle. Herkesin bildiği, güvendiği bir marka olmak, özellikle doğrudan tüketiciye satış yapan bir şirket için paha biçilmez bir sermaye.
İkinci olarak ne var?
İkinci olarak fon kullanım yerlerinin bu kadar net ve borç azaltma odaklı olması.
Bu finansal disiplin ve riskten kaçınma adına çok güçlü bir mesaj.
Ve üçüncüsü de kurumsallaşma hedefiydi.
Evet, bu şirketin geleceğine dair bir vizyonu olduğunu gösteriyor. Sadece bugünü değil, yarını da planladıklarını anlatıyor.
Peki, terazinin diğer kefesi, görmezden gelinemeyecek riskler neler? Sektörün kırılganlığından bahsettik. Bu en büyüğü sanırım.
Ise rekabet. Bu sektörde inanılmaz bir oyuncu kalabalığı var. Hem yerli hem de uluslararası dev markalarla mücadele ediyorlar ve bu genellikle kanlı bir fiyat rekabetine yol açıyor. Kâr marjlarını korumak her zaman zordur.
Ve bir de her halka arzın o kaçınılmaz riski
Var, değil mi? Şirket her şeyi doğru yapsa bile kontrol edemediği faktörler.
Elbette. Halka arz sonrası hisse performansının belirsizliği. Piyasanın genel havası, yatırımcı algısı, makroekonomik gelişmeler gibi birçok faktör hisse fiyatını şirketin temel performansından tamamen bağımsız bir şekilde etkileyebilir.
Doğru.
Bu sadece Sinbo'ya özgü bir durum değil.
Değil. Tüm halka arzların doğasında olan bir belirsizliktir.
O halde tüm bu parçaları birleştirelim. Sinbo halka arzı bize nasıl bir profil çiziyor? Yatırımcıya ne vaat ediyor ve daha önemlisi ne vaat etmiyor?
Sinbo, yatırımcıya hadi hep beraber Ay'a gidelim demiyor.
Daha çok ne diyor?
Daha çok bizim sağlam bir gemimiz var ama biraz bakıma ihtiyacı var. Gelin hep beraber bu geminin gövdesini güçlendirelim, motorunu elden geçirelim, sonra daha güvenli ve istikrarlı bir şekilde uzun bir seyahate çıkalım diyor.
Yani agresif bir büyüme hikayesinden ziyade bir finansal sağlık ve istikrar hikayesi sunuyor.
Aynen öyle.
Bu da demek oluyor ki bu halka arzın hitap ettiği yatırımcı profili de buna göre şekilleniyor. Kısa vadede hızlı kazanç peşinde koşan, yüksek risk iştahlı bir yatırımcıdan ziyade.
Ziyabe, şirketin bilançosuna, borçluluk durumuna ve orta uzun vadedeki istikrarına önem veren daha muhafazakar bir yatırımcı profili için daha anlamlı olabilir.
Çok yerinde bir tespit. Bu 100 metre deparı değil, sağlam adımlarla bir maraton koşma teklifi.
Kesinlikle. Yatırımcıların da bu halka arzı değerlendirirken bu beklenti çerçevesinde hareket etmesi, hayal kırıklıklarını önlemek adına daha sağlıklı olur.
Sanırım masadaki belgelerin ruhunu ve satır aralarındaki mesajları oldukça net bir şekilde ortaya koyduk. Gerçekten aydınlatıcı bir analiz oldu.
Evet, bugün Sinbo'nun halka arz başvurusunun röntgenini çektik ve şirketin bu adımla neyi hedeflediğini anlamaya çalıştık.
Ve gördüğümüz kadarıyla öncelik yeni fetihlerden ziyade mevcut kaleyi güçlendirmek.
Kesinlikle. Bu durum bizi sadece bu şirketi değil, genel yatırım stratejilerini de düşündüren önemli bir sorunun eşiğine getiriyor.
O halde size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakarak bitirelim. Bir şirketin yeni pazarlara girmek veya devasa yatırımlar yapmak gibi agresif büyüme hamleleri yerine öncelikle borcunu azaltıp bilançosunu güçlendirmeye odaklanması, o şirketin faaliyet gösterdiği sektöre ve genel ekonomik geleceğe dair beklentileri hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir? Bir şirket ne zaman frene basmanın gaza basmaktan daha akıllıca olduğuna karar verir?